Ve Hendekspor'umuz başlayacak maça. Evet, işaret geldi ve maç başladı. Tuğba üçüncü maçı başlattı. Haber Hendek T V üzerinden bu maçı sizlere canlı olarak aktarıyoruz. Sizler de paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. İçeriye bir orta. Aman. Ayak kaldırdı. Allah'tan bir şey yok orada. Durun ve gol. Evet, hakem faul verecek mi dedik ama Mert'in golü. Dakika altı, Hendekspor bir, Bigaspor sıfır. Oyunu devam ettirdi hakem. Yarı yarıya doldu diyebiliriz. Evet, kullandı Bigaspor. Yükseldik topa. Vurdurmayın çocuklar. Evet. Evet. Penaltı vuruşunu gösterdi Mehmet Kavis. Acaba hayal mi görüyorum dedim ama maalesef abi orada yapılmayacak hareketti diye düşünüyorum. Evet. Bigaspor penaltı atışı kullanacak. Maçın on sekizinci dakikasında atış kullanılıyor. Evet, maalesef kalemizde golü gördük. Penaltı atışından golü buldu Çanakkale temsilcisi. Dakika yirmi, durum bir bir oldu. Mert Özkaptan Kadir'le hemen içeri giriyoruz. Kadir'le Kadir Ümit'e verdi. Ümit vur artık gol. Yaz Ümit bunu. Direkten dönüyor top. Ümit güzel vurdu. Sol üst direkten tam köşeden döndü. İçeriye doğru orta. Ümit Koz topla buluştu. Vur Ümit. Gol! Ümit Koz. Dakika kırk dört. Ümit Koz'un attığı golle Hendekspor iki bir öne geçiyor. Maçın öncesinde söz vermişti, bir gol atacağım bu hafta demişti Ümit Koz. Ve dediğini yaptı. Ümit Koz'un golüyle Hendekspor iki bir öne geçiyor. Furkan hızlı. Okan top istiyor. Mustafa. Okan vur ve gol! Okan'ın golüyle üç bir oldu. Dakika yetmiş üç. Kadir top istiyor. Kaptan Fikret Topaloğlu. Oğuzhan. Vur artık. Gol! Evet. İçeriden çıkardılar ama sonrasında tekrar kendi kalesine attı.
Evet, Mustafa Akkuş topla buluştu. Vur Mustafa, out. Mustafa Akkuş. Tekirdağ Spor'dan transfer ettik. Ve maçın hakemi Tuğba üçüncü karşılaşmayı bitiriyor. Hendekspor dört, Bigaspor bir.